Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte tamlamalar konusuna bakacağız. Hemen şöyle bir tamlamalarımızı nasıl ayırmışız bir görelim. Tamlamaları biz sıfat tamlaması ve isim tamlaması olarak, bakın sıfat tamlaması ve isim tamlamaları olarak iki gruba ayırıyoruz. Sıfat tamlaması demek ne demek? Sıfat olan her yerde karşımıza çıkan tamlamalar. Sıfat varsa sıfat tamlaması vardır. Hemen bakıyorum, bu kız. 5. sıra, bakın işaret sıfatıyla yapılmış. 5. sıra sayı sıfatıyla yapılmış. Bazı olaylar, belgisiz sıfat, hangi gün, soru sıfatı, yaşlı adam, niteleme sıfatı, ağaçtan kopan elma, niteleme sıfatı. Yani sıfat olan her yerde sıfat tamlaması var dedik. Geldik isim tamlaması. İsim tamlamalarını da arkadaşlar biz belirtili, belirtisiz, zincirleme ve takısız isim tamlamaları diye 4 gruba ayırıyoruz. Öncelikle belirtili isim tamlamamıza bakalım. Belirtili isim tamlamasında her iki tarafında ek alması gerekiyor arkadaşlar. Birinci kısma ne diyoruz? Tamlayan. İkinci kısma ne diyoruz? Tamlanan. Bu aynı tamlayan tamlanan durumu sıfat tamlamasında da geçerli. Birinci kısma tamlayan, ikinci kısma tamlanan diyoruz. Şimdi bakalım. Tamlayan ekimiz diğer adıyla ilgi eki, tamlanan ekimiz diğer adıyla iyelik eki. Şimdi rüzgarın sesi diyorum. Bakın ın ekimi almış, i ekimi de almış. Bizim ilkokuldan beri gördüğümüz kapının kolu. Bakın ın ekini almış, u ekini de almış. Eğer kapının kolu diyebiliyorsam arkadaşlar, benim kolumda diyebilirim. Bu da bir isim tamlamasıdır. Veya senin kolunda diyebilirim. Bu da bir isim tamlamasıdır. Bakın zamirlerle yapılmış. Benim kolum, senin kolun, onun kolu, bizim kolumuz, sizin kolunuz. Bakın ne yaptık? Zamirlerle tamlama yaptık. Ve bakın hemen şuraya yıldız koyduk. Normalde benim tamlayan ekim, bakın hep ınken, ın ın diye giderken benim ve bizime özel, bu iki şahıs zamirine özel benim tamlayan ekim im şekline dönüştü. O zaman tamlayan ekimiz ın, in, un, ün, bir de imi ekledik. Pekala şuradaki ne olarak karşıma çıkıyor? Hangi harf ne ekidir? Hemen diyorum ki bunu da kaynaştırma, bizim hep bildiğimiz, yaşasın dediğimiz ne kaynaştırmamız. Şimdi tamlanan ekimiz de arkadaşlar, hani sesi, kolu dediğimde tamam I, I, U, Ü diye gidiyor ama benim kolum dediğimde bakın uma dönüştü. Veya senin kolun dediğimde bakın ın, in şekli, bakın in şekli tamlayan, bakın un şekli bunun tamlanan. Yani o zaman un, ün, ın, in, bu da benim ne olarak tamlayan eki olarak karşıma çıkıyor. Kolumuz, kolunuz. Bu ekleri ezberlemiyorum arkadaşlar. Yani ben diyorum ki rüzgarın sesi, kapının kolu belirtili isim tamlamasıdır.
Zamirlerle tamlama yapılabildiği için şahıs zamirleri de zamirin bir çeşidi olduğu için benim kolum, senin kolun, sizin kolunuz dediğimde bunlar da isim tamlamasıdır. O zaman bunların yanına gelen ekler de benim tamlayan ve tamlanan ekim olarak karşıma çıkar diyorum. Şimdi bakalım örneklerimize. Gelişmiş toplumlar sanatın değerini iyi bilir. Bakıyorum sanatın değeri iki tarafta ek almış. Daha yolculuğun başında annesini özlediğini söyledi. Yolculuğun başı her iki tarafta ek almış. Şimdi bakalım özelliklerimiz var. Özellikle belirtili isim tamlamasında. Tamlayan ve tamlanan yer değiştirebilir. Şimdi yer değiştirdiğini nereden anlayacağım? Şurada bir ın varsa arkadaşlar okuyalım. Adını bir türlü unutamadım o şarkının. Burada bir ın eki var. Odaklanacağım. Odaklan dediğim ek ın eki. Bunun bir ın olarak burada bıraktıysa arkadaşlar muhakkak bunun bir devamı vardır. Şarkının olmaz. Şarkının adı. Bakın ının muhakkak devamı vardır. In hiçbir zaman tek başına değildir. Bu bizim anlatım bozukluğunda da, ekler konusunda da, tamlama konusunda da hep karşımıza çıkacak. Şarkının diye bıraktıysa devamı gelmeli. Tamlayan ve tamlanan sıfat alabilir. Anadolu'nun şanlı yiğitleri zafer kazandı. Bakıyorum Anadolu'nun yiğitleri. Gördük mü tamlamayı? Bu aradaki şanlı ne? Aradaki şanlı da arkadaşlar tamlananı etkilemiş bir sıfat olarak karşıma çıkacak. Yüksek tepelerin rüzgarı. Şimdi tepelerin rüzgarı mı yüksek yoksa tepeler mi yüksek? Tepeler yüksek. Bir belirtili isim tamlamam var ve buradaki yüksek sıfatım neyi etkilemiş arkadaşlar? Tamlayanı. Yüksek tepe. Bakın şanlı yiğit. Nasıl yiğit, nasıl tepe? İkisi de ikisi de sıfat alabilir bu tamlamamın. Eski günlerin tatlı anıları. Bakıyorum hemen nasıl anı, tatlı anı, sıfat. Nasıl gün, eski gün, sıfat. Bakın hem tamlayan hem tamlanan sıfat almış önüne diyoruz. Daha sonra bakın biraz önce mesela bakalım araya ne girmişti? Şöyle bir daha hatırlayalım. Anadolu'nun şanlı yiğitleri, araya şanlı sıfatı girmiş. Ama her zaman arada sıfat olacak diye bir durum söz konusu değil. Araya farklı türde sözcükler de girebilir. Yani araya edat bağlaç da girebilir. Zamir de, gerçi zamir araya giremez. Araya edat bağlaç girebilir. Zarf girebilir. Değil mi? Şimdi bakalım. Senin yalnız elin çalışsın. Bakıyorum senin Elin. Öncelikle zamirle yapılmış bir tamlama mı? Senin elin dediğimde zamirle yapılmış bir tamlama. Senin yalnız elin çalışsın, sadece elin çalışsın dediğimizde de arkadaşlar araya edat girmiş. Evin bacası, belirtili isim tamlaması. Evin de bacası rüzgarda uçtu. Bakın ayrı yazılmış de araya bağlaç girmiş. Yani tamlamalar uzun olup araya farklı sözcükler girebilir. Sıfat girebilir, edat girebilir, bağlaç girebilir. Hemen bakıyoruz bir sonraki maddemize. Tamlayan şahıs zamiri olunca düşebilir. Günlük hayatta yapıyoruz. Hayatım gözlerine farklı göründü. Benim hayatım senin gözlerine diye uzatmıyoruz. Ne yapmışız? Benim hayatım, biraz önce benim kolum, bizim kolumuzu belirtili isim tamlaması olarak vermiştik ya arkadaşlar. Benim hayatım da belirtili isim tamlaması. Ama gördüğünüz gibi bunların tamlayanları düşmüş. Benim hayatım, senin gözlerin. Ama ne zaman düşüyor? Şahıs zamiri olduğu zaman düşüyor. Daha sonra ın benim, bakın hemen şurada mesela senin dedim, evin dedim, ın benim tamlayan ekim. I'ın yerine bazen dan kullanabiliriz. Bunu da yine tamlama olarak alırız. Gençlerden birkaçı erkenden gelmişti. Hemen bakıyorum. Deni atıp buradan gençlerin biri diyebilir miyim ya da gençlerin birkaçı diyebilir miyim? Evet. O zaman diyorum ki bu da bir tamlama. Tamlanan düşebilir. Bakın burada tamlayan düştü. Burada da tamlanan düştü. Şimdi okuyalım. Şu paketler Ayşe'nin. Bakın hep diyorum ya size arkadaşlar, ın ekine, in ekine odaklanın. Buraya odaklandım. Bakın bu burada tek kalmış. Bu paketler Ayşe'nin. Böyle olmaz yarım. O zaman diyorum ki bu paketler Ayşe'nin paketleri olmalı. Bakın ne olmuş? Tamlananım düşmüş. Yine odaklandım. Devamı yok. Devamı yoksa demek ki düşmüş dedim. Kendim getirdim. Tamlanan düşmüş çünkü. Sonra bakıyorum tamlanan düşebildiği gibi tamlanan eki de düşebilir. Bakın yine günlük hayatta kullanıyoruz. Bizim ev, sizin çocuk, senin çanta, senin çanta nerede diyoruz mesela. Senin çantan demiyoruz bazen. Burada da bakın bizim ev buraya çok yakın. Aslında bizim evimiz veya sizin sokak nerede? Aslında sizin sokağınız, değil mi? Yani günlük hayatta bazen düşürebiliyoruz tamlanan ekimizi. Tamlayan ve tamlanan birden fazla olabilir. Bakın hemen evin kapısı. Bakın hepsini evine bağlıyorum. Evin kapısı, evin penceresi. Burada neyin fazla arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada tamlanan iki tane. Ama kitabın rengi, kitabın sayfaları dediğimde burada fazla olan ne arkadaşlar? Burada da fazla olan tamlayan. Şimdi belirtili isim tamlamamıza bu şekilde maddelerle baktık.
Zamirlerle tamlama yapıldığını unutmadık arkadaşlar. Benim kitabım dediğimde bu bir belirtili isim tamlamasıdır. Bunu unutmuyoruz. Belirtisiz isim tamlaması. Belirtisiz isim tamlaması da arkadaşlar hemen tamlayan tamlanan karşımıza çıkıyor. Not defteri, gurbet türküsü dedim. Bakın birinci kısımda ek yok. Tamlanan kısma da benim klasik I, I, U, Ü, iyelik ekim geldi. Pekala şuradaki I, I, U, Ü diyoruz. Buradaki S ne? Kaynaştırma olarak karşıma çıkacak. Şimdi örneği okuyalım. Yöre halkı için geçim kaynağı arıcılıktı. Bakın ben bunu sıfat tamlamasıyla karıştırmayacağım. Bakın sıfat tamlamasında neydi? Bu kız, güzel elbise. Bakın sıfat tamlamasını ben eksiz bir şekilde söyleyebiliyorum. Bu kız, güzel elbise, iki çocuk. Bakın eksiz, yanına hiç ek gelmeden söyleyebildim. Bunlar sıfat tamlaması. Fakat geçim kaynağı dediğimde bakın geçim kaynak diyemiyorum. Muhakkak oradaki ı, i'liği getirmem lazım. Geçim kaynağı. Not defter diyemiyorum. İ'yi getirmem lazım. Not defteri. Gurbet türkü diyemiyorum. Eğer gurbet türkü desem sıfat tamlaması olurdu. Gurbet türküsü diyorum. Bunlar isim tamlaması. Ve isim tamlamalarında iki tarafta tamlanan da tamlayan da isimdir. Şimdi neyden yapıldığını verebilir. Dünkü kabak tatlısı çok güzeldi. Kabak tatlı diyemiyorum arkadaşlar. Bakın kabak tatlısı. Ne yaptım? İyeliği getirdim. Nedenini bildirebilir. Geçen yıl sel felaketi olmuş. Bakın felaketin sebebi selmiş. Bakın sel felaket diyemiyorum. Sel felaketi. Bakın diyor ki burada bir belirtisiz isim tamlaması var. El işi örgü demiş. Bu insanlar pazarda el işi örgü satar. Burada bir belirtisiz isim tamlaması var. Bu belirtisiz isim tamlaması aynı zamanda şu örgü isim ya arkadaşlar. Mesela ben güzel örgü dediğimde şöyle diyeyim. Güzel örgü desem, örgüye güzel örgü dediğimde örgüye isim, nasıl örgü, güzele de sıfat der miyim? Burada ne yapmış arkadaşlar? Güzelin yerine el işi koymuş. Nasıl örgü, güzel örgü, nasıl örgü, el işi örgü. Yani bu bir el işi kelimemiz, kelime grubumuz hem bir belirtisiz isim tamlaması hem de niteleme sıfatı. Yani soruma göre hareket edeceğim. Diyeceğim ki belirtisiz isim tamlaması niteleme sıfatı görevinde kullanılmış. Nasıl güzel örgü, güzel örgüde güzel sıfatsa el işi örgüde de el işi kelimemiz ya da kelime grubumuz sıfat, aynı zamanda da belirtisiz isim tamlaması. Bakın kurşun rengi bulut mesela, bu bir çıkmış sorumuz veya çağla yeşili kazak, bunlar da aynı tarz örneklerimiz.
Şimdi geldik tamlamanın bütünü bir sıfat tarafından nitelenir veya belirtilir. Bakın kırmızı çocuk elbisesi. Burada kırmızı kelimem çocuğu mu etkilemiş? Hayır. Eğer elimde bir belirtisiz isim tamlaması varsa arkadaşlar buradaki sıfatın bütünü etkiliyor. Bakın kırmızı olan çocuk değil, çocuk elbisesi. Veya açılan bahçe kapısı. Açılan bahçe değil, bahçe kapısı. Demek ki belirtisiz isim tamlaması olduğu zaman sıfat bütünü etkiledi. Mesela belirtili isim tamlamalarına baktığımızda biraz önce yüksek tepelerin rüzgarı demiştik. Yüksek kelimesi sadece tepeyi etkilemişti. Yani tamlayanı etkilemişti. Burada ise sıfat kırmızı veya açılan sözcüğüm ne yaptı? Bütünü etkiledi. Demek ki sıfat bütünü etkileyebiliyor. Geldik zincirleme isim tamlaması. Zincirleme isim tamlamasındaki en önemli noktam üçü de isim olup birbirine eklerle bağlanacak ve en az 3 isim. 4 de olabilir bu. Mesela örneğe bakalım. Paranın yırtık ucu katlanmıştı. Mesela bu neden olmuyor arkadaşlar zincirleme isim tamlaması? Çünkü yırtık uç, bak yırtık uç dediğimde yırtık kelimem sıfat olarak karşıma çıkıyor. O zaman bu bir zincirleme isim tamlaması değil. Pekala bu paranın ucu yine bir tamlamadır. Ama ne tamlamasıdır arkadaşlar? Bildiğimiz belirtili isim tamlaması. Sadece arasına ne gelmiş? Araya sıfat gelmiş. Zincirleme olmuyor. Belirtili isim tamlaması olarak karşıma çıktı. Pekala nasıl olacak hemen görelim. Köşedeki ceviz ağacının dalları iyice eğilmişti. Bakın önce ikisi birbirine bağlanıyor. Ceviz ağacı. Sonra devam ediyor. Ceviz ağacının dalları. Bakın önce iki isim birbirine bağlandı. Ceviz ağacı belirtili yaptı, belirtisiz yaptı. Sonra devam etti. Ceviz ağacının dalları 3 isim ekle birbirine bağlandı. Kır çiçeklerinin kokusu. Bakın önce kır çiçekleri, sonra devam ediyor. Kır çiçeklerinin kokusu. Yani üçüncü isim de bağlandı. Veya tam tersten olabilir arkadaşlar. Şimdi biz hep önden bağlamıştık. Şimdi arkadan bağlayalım. Yorum gücü. Bakın önce iki isim bağlandı. Yorum gücü, sonra sanatçının yorum gücü diye 3 tane ismi birbirine bağladık. Buradaki en önemli noktamız ne? Araya giren sıfatlara dikkat ediyoruz. Zincirleme isim tamlamasında eklerle 3 isim, en az 3 isim birbirine bağlanacak. Geldik takısız isim tamlaması. Arkadaşlar takısız isim tamlamasında hemen şu notumuzu okuyoruz. Benzetilme anlamı ÖSYM tarafından sıfat tamlaması olarak da kabul edilir.
Takısız isim tamlaması çok fazla sorulmuyor. Fakat bilgimiz olsun diye hemen burada değinelim. Adı üzerinde takısız olduğuna göre iki tarafta ek almayacak. İki şekilde karşıma çıkabilir. Neyden yapıldığı, neye benzediği. Bu neye benzediği sorusuna göre takısız da olabilir, sıfat tamlaması olarak da karşıma çıkabilir. Şimdi neyden yapıldığı, altın bilezikleri koluna takmış. Yanında ek var ama ben onu eksiz kullanabilirim. Altın bilezik. Buradaki taş köprüyü kimse bilmez. Taş köprü. Bakın ham maddeyi vermiş mi arkadaşlar? Bilezik altından yapılmış, köprü taştan yapılmış, kavanoz camdan yapılmış, kova plastikten yapılmış. Bunda sorun yok, bu takısız. Ama neye benzediği olunca sıfat tamlaması olarak da şıkkına göre, sorusuna göre alabilirim. Bu neye benzediğinde de arkadaşlar eğer ben bunu takısız olarak almak istiyorsam mantık dışı bir benzetme olması lazım. Mesela zeytin gözleriyle bize bakıyor. Annem ipek saçlarını hep örerdi. Şimdi zeytin göz dediğimde mantık dışı olacak ya. Mesela arkadaşlar göz yok, yerinde zeytin var veya saçlar ipekten yapılmış. Yani benzetme var fakat benzetme mantık dışı. Aslan çocuk veya taş kalp. Hani çocuk aslan şeklinde, ne bileyim kalp taş şeklinde benzetmemiz var. Fakat bu benzetmemiz mantık dışı şekilde karşımıza çıkacak. Ama şunu da unutmuyoruz. Benzetilme anlamı sıfat tamlaması olarak da kabul ediliyor. Evet, şimdi bu şekilde arkadaşlar sıfat tamlamalarına baktık. İsim tamlamalarının çeşitlerine baktık. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.